Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Kadınların şıklıklarını günlük yaşamlarına yansıtmalarına yardımcı olabilecek ürünler yaratan harika bir markayı şimdi getireceğiz ekranlarınıza. Markalaşma konusunda doçent olan iki kız kardeşin bilgi ve iş tecrübelerini annelerinin tasarımlarıyla buluşturan markanın hikayesini gelin Ceyda Deneçli'den dinleyelim.
Ceyda Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar.
İlk olarak sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz Ceyda Hanım?
Öğretim üyesi, doçent doktor öğretim üyesi olarak bir vakıf üniversitesi İstanbul'da görev yapmaktayım. Aynı zamanda MİALOURİN markasının marka danışmanlığını yürütmekteyim. Lisansım İstanbul İngilizce İşletme. Sonrasında uluslararası bazı firmalarda farklı görevlerde bulundum. Daha sonra yüksek lisans, doktora, reklamcılık alanında Marmara Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra bahsetmiş olduğum gibi yine bir vakıf üniversitesinde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda marka danışmanlığı yürütmekteyim.
Çok güzel. Çantalar üzerine oluşturmuş olduğunuz markanızın oluşum sürecini, hikayesini bizlerle paylaşabilir misiniz?
Çantalar biz kadınların ayrılmaz bir parçası. İhtiyaç duyduğumuz ya da ihtiyaç duyacağımızı düşündüğümüz her şeyi yanımızda taşıyoruz. Bu da bir ağırlık oluşturuyor bizde. İşte MİALOURİN markası da aslında baktığımızda bu ağırlığı hafifletmek üzere yola çıkmış bir marka diyebiliriz.
Nasıl sağlayabiliyorsunuz peki bunu?
Hafif, ürünlerimiz çok hafif. Oldukça hafif. En büyük özelliklerinden bir tanesi zaten hafif olması.
Büyük çantalar da var aslında incelediğim kadarıyla.
Büyük çantalar var ama ağırlıkları çok hafif.
Kullanılan materyaller mi bunu sağlıyor?
Materyaller aynen öyle, kumaşları, diğer kullanılan materyaller evet aynen öyle dediğiniz gibi hafif olmasını sağlıyor diyebiliriz.
Nelere özen gösteriyorsunuz peki materyalleri seçerken?
Özellikle materyallerin en kaliteli materyalleri seçmeye özen gösteriyoruz. Onun haricinde mesela şuna örnek gösterebiliriz. Bitkisel vejetal deri kullanılıyor deri kısımlarında çantaların. Onun yanı sıra kumaşların su itici özelliği bulunuyor. Su itici özellikten kastettiğimiz mesela işte yağmura maruz kaldınız veya üzerine likit bir şey döküldüğü zaman onu üzerinde tutmuyor kumaş.
Hı hı.
Onun haricinde de yine kumaşın leke açısından avantajlı bir kumaş olduğunu söyleyebiliriz.
Kolay mı silinebiliyor?
Kolay siliniyor.
Kolay temizlenebiliyor?
Aynen öyle, lekeyi çok tutmuyor üzerinde. O açıdan bakıldığında oldukça avantajlı.
Çok güzel. Hangi tarz peki çantalar daha çok tasarlıyorsunuz? Her mekanda, her ortamda kullanabileceğimiz çantalar diyebilir miyiz bunlar için?
Aynen öyle diyebiliriz kesinlikle. Özellikle MİALOURİN markası klasik bir koleksiyonun içinde yani her kişiye uyabilecek çantalar barındırıyor. Mesela tote bag dediğimiz omuza asılan çantalar, bum bag dediğimiz göğüse asılan çantalar, onun haricinde sırt çantaları, clutch dediğimiz portföylerimiz, onun dışında yine bir çapraz çanta olmak üzere farklı modeller yer almakta koleksiyonda. Dediğimiz gibi aslında yani herkese uygun ürünler mevcut koleksiyon içinde ve aynı zamanda günlük trendlere bağlı olarak da renk skalasında düzenlemeler yapılıyor.
Çok güzel.
Marka danışmanı doçent doktor Ceyda Deneçli ile sohbetimizi sonlandırıyoruz. Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.